Zengin insanlar para için çalışmaz. Onlar sistemi kurar, para onlar için çalışır. Peki bu insanlar nasıl bu kadar kısa sürede servet inşa ediyor? Cevap, okulda öğretilmeyen 7 stratejide gizli. Bu videoda seni maddi rahatlığa götürebilecek zenginlerin sır gibi sakladığı yöntemleri tek tek öğreneceksin. İzlemeye devam et çünkü 5. madde seni tamamen sarsabilir. 1. Gelir çeşitliliği. Zenginler asla tek maaşa güvenmez. Pasif gelir, yatırım gelirleri, iş ortaklıkları, telif, dijital varlıklar. Hepsi bir araya gelir ve sürdürülebilir servet oluşturur. Sen hala tek bir gelirle ay sonunu zor getiriyorsan, sistem seni sıkıştırmaya devam eder. 2. Kar odaklı yaşamak. Gelir arttıkça harcamayı artırmazlar. Zengin biri para kazandığında ilk düşüncesi şu olur: Bu parayla nasıl daha fazla kazanırım? Diğerleri ise şöyle düşünür: Yeni telefon alsam mı? Tatile mi çıksam? 3. Finansal zeka ve veri okuma yeteneği. Zenginler yatırım yaparken duygularla değil, verilerle hareket eder. Yatırım yapacakları şirketin geçmişi, trendleri, risk analizi hep ön plandadır. Sense arkadaş tavsiyesiyle coin alıp sonra panik satışı yapıyorsun. 4. Enflasyonu yenmek. Zenginler paralarını Türk lirasında tutmaz. Dolar, altın, arsa, hisse senedi, eurobond, yatırım fonu. Parayı sürekli değer kazanan alanlara kaydırarak servetlerini korumazlar, katlarlar. 5. Kaldıraç kullanımı, finansal zeka bombası. Zenginler başkasının parasıyla zengin olurlar. Bu bir yatırımcıdan alınan sermaye, banka kredisi ya da devlet teşviği olabilir. Sen 5 yıl çalışıp birikim yapmaya çalışırken onlar borcu doğru yönetip bir yılda 5 kat büyürler. 6. Zamanı satın almak. Zengin biri temizlik yapmaz, kargo peşinde koşmaz, muhasebeye kendisi gitmez. Çünkü onun en değerli varlığı zamandır. Her işi başkalarına devrederek zamanını stratejiye, üretmeye ve büyümeye ayırır. Sen hala her şeyi kendin yapıyorsan büyüme ihtimalin düşer. 7. Doğru ağ kurmak, network. Zengin insanlar başka zenginlerle vakit geçirir. Bir fikir 10 kat hızla büyür çünkü bilgi, bağlantı ve fırsatlar el değiştirir. Yalnız çalışmazlar, doğru insanlarla büyürler. Zenginlik şansla gelmez. Bilgiyle, stratejiyle, sabırla ve doğru kararlarla inşa edilir. Bu 7 stratejiyi sadece duymak değil, uygulamak seni değiştirir. Bugün birini bile hayatına geçir, bir yıl sonra her şey farklı olabilir. Zenginlik bir hediye değil, bir seçimdir. Ve sen bu videoyla ilk adımı attın.